Port bebemiz çok kompaktır. Hafiftir. Çok basit kullanımı. Açıyorsunuz. Klik sistemiyle açıldı. Alt kısım elinizle itiyorsunuz. Şu kısımdaki parçalarda birleştirme yapacağız. Çok basittir. Port bebemizi, bebek arabamızı aynı ana kucağında olduğu gibi kısımlarına denk getirip buradaki tuştan ayarlama yapıyorsunuz açısını. Gene gölgeliğimiz var. Müthiş bir şey. Çıkarıyorsunuz. Ekstradır. Şu anda port bebemiz hazırlandı. Ön barımız deridir. Çok sağlıklı oluyor deri olduğu için. Kumaş olmadığı için mikrop tutmuyor. Tuş kısmını taktınız. Şu şekilde de kullanım sağlayabiliyorsunuz. Şu anda bebek arabamızın port bebesi hazır. Özel ekstra hediyeli ikinci matımız var. Müthiş bir şey. Yumuşacık. Çok büyük konfor sağlıyor. Şuradaki deliklerden içinde takım sağlıyorsunuz. Şu kısmı bastınız. Şu tuşa bastınız. Kilit sistemimiz açıldı. Bu şekilde birbirinden ayırdınız. Öbür tarafı da ayırıyorsunuz. Çıkardık. Çıkardık. Matımızın küçük bebek olduğunda bu deliğe, büyüyünce öbür deliğe gelecek şekilde basit bir şekilde takıyorsunuz. Yan kısımlarını da şu diğer parçayı takacaksınız.
Kurulumu çok basit ürünün. Yani bir 7-8 dakikada komple kurulum sağlarsınız. Burada da çıkardınız, taktınız. Ondan sonra tekrar çıkardığımız yerlerden geri takıyoruz. Bu omuz petlerimiz de yumuşacık. Çok büyük konfor sağlıyor bebeğimiz için. Şu şekilde ittiniz. Öbür kısmı da ittiniz. Klik sesini duyduğunuz zaman zaten kilitlenmiş oluyor. 5 noktalıdır. Bu da özel bir ekstra. Bazı bebek arabalarında 3 nokta oluyor. Bizim arabamıza 5 nokta. Çünkü bizim için önemli olan bebeğimizin güvenliği. Şu anda yumuşacık oldu. Müthiş konforludur. Ve şu anda artık port bebeğimiz hazır. Çift yönlü isterseniz bu yönde de kullanabilirsiniz. Bu yönde kullanırken bebek izleme gözümüz var. Bunu bu şekilde yapıp bebeğinizi buradan her zaman kontrol altında tutabiliyorsunuz. Görüş açınızda bebeğinizi kontrol edebilirsiniz buradan durumunu. Bu da çok güzel. Burada güzel bir mıknatısımız var içinde ve tutuyor. Port bebek kısmından normal bebek arabasına çok kolay çevriliyor arabamız. 3 nokta var. Bu birinci noktamız, birleştireceğiz burayla. İkinci nokta burası, üçüncü nokta da burası. 3 noktayı yaptığımız zaman normal bebek arabasına çevrilecek. Çok basit. İki noktayı, bu birinci noktamız, bu ikinci noktamız. Burayı arabaya taktıktan sonra ayarlayabiliriz. O daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi çok sağlam. Bastık iki taraftan normal hale getirdik. Şu kısımda çok kolay işimiz. Şurada basma yerimiz var. Bastınız, çektiniz. Şu anda dikleşti. Burayı şöyle bir düzeltme yapıyoruz.
Ayak kısmını çıkartıyoruz. Diyoruz. Bakın ayak kısmımız da hazırlandı. Şu anda harika oldu. Matımızı ilerleyen tarihlerde bebeğimiz büyüdükçe çıkartabiliriz. İç oturma kısmımız da çok yumuşaktır bu kısım ve bakın ayak kısmında özel bir materyal kullanıyoruz ki buralar yıpranmasın. Çok uzun vadeli ayak kısmımızı çok her detayı düşündük bu arabada. Müthiş. Kolay. Gene aynı zamanda üst kısımdan bebeğimizi her zaman buradan kontrol edebiliyoruz. Şuradan kontrol edebiliyoruz bebeğimizi. Gene çift yönlü. Şu anda bu yönde bakın. Gene bastık tuşlara, kaldırdık. Şu anda ters yönde bebeğimiz. Şöyle şu şekilde bakın, çok kolay. Tekerlekler de çok kaliteli bu arada. Yani özel bir teker yaptırdık. Hem uzun dayanıklı, Türkiye yolları için biliyorsunuz biraz sıkıntılı yollarımız. Ve çok kolay kullanılabiliyor. Bir anne tek başına rahatlıkla bebeğiyle dışarı çıkıp eve gelebilir. Yani çok rahat kullanımı.